Hoş geldiniz.
Sen arabada uyudun mu?
Pişt.
Aşkım gelmiş, benim aşkım gelmiş.
Kızım. Çirkinim.
Oy aşkım benim.
Senin gülen yüzünü yerim.
Oy annesinin bir tanesi.
Gel ben seni çekip sen Melis'i sev.
Hey man.
Evet.
Ben je wat beter?
Annesinin bir tanesi gelmiş benim.
Ja, ik ben weer beter man.
Oy oy.
Is de badkamer beneden, joh?
Oy yerim ben seni.
Ja, boven heb je ook.
Ja, boven en beneden wel.
Heb je twee badkamers?
Oy
Ja.
Bir tanem.
annem yerim. Oy yerim ben seni. Annesi çok özledi. Sen ne diyeceksin? Bak bahçeyi görüyor musun?
Ach.
Gel bak bahçe.
Ja. Bahçe.
Bahçe. Bahçe. Ay aşkım benim.
Hı hı.
Ay bahçe. Oy. Aşkım. Bahçe. Ya bahçe var. Ağaç var, kuşlar var bak.
Senin için özel kuşlar var orada.
Melis'in yeni evi.
Cik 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 cik.
Cik cik.
Ay tanem. Ay aşkım benim. Oké, dit is een beetje gevaarlijk. Burada dikkat etmen lazım ama kızım.
Ben bunu kaldırayım.
Ya. Şuralara dikkat. Ya boya. Sen yardım edecek mi?
Yaramazlık yapmaya başladı işte.
Sen boyaya yardım edecek mi?
Bu kadar karışıklıktan Melis'e rahat dur denir mi?
Ha?
Ja, echt hè.
Bunları giyelim değil mi?
Ja.
Ya onları giyelim gel.
Giydir onları.
Gel onları giyelim.
Gel babaya basayım.
Babası özlemiş.
Gel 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 gel. Cici.
Oh ya oraya gidelim. Hani orada ne var?
Ne var orada?
Senin yeni evin kızım.
Orada ne var? Ya.
Senin yeni evin.
Bak sana senin yüzüne kıyamam ben ya. Senin
Ya.
Evet hala geçmemiş ya yüzü.
Oy kıyamam yüzüne.
Isırmışlar.
Evet.
Bir tanem.
Baksana hala şeyler izleri
Ha bak.
Aa, tanıdı.
duruyor.
Hemen tanıdın.
O senin değil mi?
Gel. Ah. Tabii yer varsa şimdi.
Ama daha gerek yok ki onun için.
Ona gerek yok. Rahat rahat yürüyorsun artık.
Yürüyebiliyorsun ama. İşte üstüne oturup.
Oo, anne sana mutfak dedi, köy mutfak aldık.
Aa, leuk.
Ya.
Melis'in mutfağı burada. Daha böyle kutuların içinde işte.
Mama mı yapıyorsun sen? Sen mama mı yapıyorsun? Ha?
Coconut time.
Sen mama mı yapıyorsun değil mi? Eğitim Melis. <laughs> Ne yapıyorsun bakalım? Ne pişiriyorsun? Lekker. Lekker. Hepsini karıştır. Biraz da soğan koy. Bu ne? Soğan mı? Yok. Sarımsak koy birazcık. Al bundan al bak. Bak bak bak. Ay, kijk eens. Dede. Dede? Sen dedeyi daha görmedin. Aa, dedenin sesini duydum Melis. Ah.
Lekker Melis. Yam yam yam. Oo, lekker lekker. Oo, yam yam yam, güzel mi? Çorba mı yapıyorsun? Mantar çorbası yapıyor benim kızım.
Pişti mi? Daha pişmemiş.
Pişmedi mi daha? Bir tadına bak.
Yap Melis.
Yap.
Proeven. Yap. Buldun mu gene anahtar buldun. Çıkartamazsın.
Ya gel buraya gidelim gel. Gel oraya gidelim. Dikkat.
Az kaldı burası.
Ya bir tek burası kaldı.
Ondan sonra bitiyor.
Öteki tarafını düzelteceğim işte ben.
Sadece buranın yukarıları da yapılacak. Karşılıklı iki duvar. Şimdi bu duvar kuruduğu için biraz daha koyu duruyor. O şimdi ıslak. Güzel oluyor. Melis'in odası. Het is echt een mooie kleur.
Ya.
Ja, ik vind het echt super mooi. Bu da yatak odaya seçtiğim renk. Rengin ismi boudoir.
Bu duvar.
Boudoir. Koyu pembe mor gibi bir şey işte. Daha ağır bir renk. Yatağın başucu zaten buraya gelecek. O yüzden bence güzel olur. Şuraya boydan boya dolap gelecek. Şuraya benim masa aynam falan gelecek. Mert'in yatağı da gelecek buraya bu arada.
İyi bak.
Gidiyor yine, gidiyor, gidiyor.
Jezus.
Şunlara bak ya.
Wat? Een vogel.
Görünüyor, görünüyor mu? Görünüyor, görünüyor.
O kadar çok ki anlatamam.
Kuşlar.
Tek ileriye bak, ileride.
Zo, wat? 1000 vogels.
<laughs>
Hoe kan dat dan in één keer?
Hep buradalar.
Hep buradalar, hiç gitmiyorlar ki.
Zo'n nest.
Bak bak. Ağacın dallarına bak. Yere bak ağacın.
Ama bir de şey ya, kaç defa kedi geçti buralardan. Baksana, onlar da hiç
Ama yakalamıyor demek ki.
Duurt
yakalamıyorlar.
Ne kediler?
lang is duurt lang, ja.
Kediler yakalamıyor demek ki, alışkınlar.
Evet. Bugün 5-6 defa kedi geçti buralardan.
İşte diyorum ya, demek ki yakalamıyor bunları kuşlar. Bazı kediler yakalamıyor.
Die duurt lang, heb je gedaan? Wat je bedoelt, hè? Oh, wacht.
Kuş cennetindesin.
Dat was de S.
Evet, kuş cenneti. Aa, geldi. Hi.
Kapıyı mı açsın? <laughs> Kapıyı aç diyor.
Sarılmıştı bana yatıyordu.
He. Kuşları çekiyor. Ta kapıya kadar geldi de.
Gedaan.
Bir de kargalar var arada.
Annemler gitti. İlhan ve ben yine ikimiz beraber kaldık. Buralar hep boyandı. Buralar beyaz tavan boyandı. Burası bitti yani. Bu giriş bitti. Burası bitti. Sonra bu merdivenlik. Bu tamamen ta oralara kadar tamamen boyandı. Zaten bir temizlik var. Bir temizlik var. Size anlatamam. Her taraf boya altında. Ama olsun. Önemli olan her şey boyandı. Buralar hep boyandı. Şurası boyandı. Yatak odası bitti. Buralar komple. O duvar beyaza boyandı. O duvar beyaza boyandı. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şey serdik. Onlardan serdik ama öyle bir sıçrıyor ki her tarafa. İnanılmaz. Ve bizim duvar da bitti. Bu duvara bir kat daha atacağız. O yüzden her şey daha duruyor. İyice bir kurusun. Yarın bir kat daha vuracağız buraya. Daha güzel kapansın diye. Çok zor kapandı. Zaten videolarda da belli oluyordur. Bir de bu bütün evin duvarları tırtıklı. Bilmiyorum belli oluyor mu ama bütün evin duvarları böyle tırtıklı olduğu için boyayı iyi emmiyor. Yani çok zor, böyle bastırarak bastırarak boyamamız lazımdı. O yüzden de çok yorucuydu. Evin bütün duvarları öyle, buralar da öyle. O yüzden aşırı yorucuydu. İlhan da Melis'in odasını bitiriyor. Köşeleri boyuyor. Ondan sonra Melis'in odası da bitmiş oluyor. Çünkü diğer duvarlar da beyaza boyandı ve iki duvar pembeye boyandı ve bitmiş oluyor işte. Sadece geriye ne kalıyor? Geriye sadece oturma odası ve oynama odası kalıyor. Ondan sonra bütün boya işi bitiyor. Yani bir büyük oda kaldı işte, oturma odası. Oynama odası da o kadar uzun sürmez inşallah. Belki yarın akşam inşallah.